Toplumsal etki. Sosyal Psikoloji Ünite yedi. Uyma nedir? Bir kişinin başkaları öyle davrandığı için kendisinin de öyle davranmasıdır. Burada başkasının e, bizden isteyip istememesi ya da bizim isteyip istemememiz önemli değildir. Uyma nedir? İstemezsek bile bizden istenilene uymadır. Norma uyma nedir? Norma uyma şudur: bir kişinin tutumu ve davranışlarını grup ile tutarlı yönde değişmesidir. Not: burada bir tutum değişikliği yok. Grup baskısı ortadan kalktığında tekrar tutumlar yönünde karar verecek. Peki neden uyuyoruz? Burada dört tane: kabul edilmek, toplumsal uyum, e, bilgisel etki, bir de kuralsal etki diyeceğiz. Bireyselci ve toplulukçu toplumlarda uyma davranışı nasıl algılanır? Şimdi bireyselci dediğimiz A B D ile Batı Avrupa, çocukları yetiştirirken kendine yeten, atılgan, bağımsız ve yaratıcılık olarak yetiştirilir. E, kültürel bağlamda uymanın olumsuz olduğu vurgulanır. E, uyma davranışının benzersizliğe, özgürlüğe tehdit olarak algılanır. Afrika, Asya, Latin Amerika gibi toplulukçu ülkelerde ise çocuk yetiştirmede kültürel bağların önemi vurgulanır. Ana babaya itaat, gelenek ve göreneklere bağlılık önemlidir. Uyma savunulur. Bağımsızlık, bireyselcilik, hainlik ve bencillik olarak algılanır. Üç tane deneyimiz var. Bunlardan bir tanesi çıkar. İlk deneyimiz Muzaffer Şerif'in belirsiz durum deneyi, yani otokinetik deneyi. Şimdi önce karanlık bir oda var. Tek bir ışık noktası var. Normalde hareket etmiyor ama hareket ediyor gibidir. Soru şu: ışık ne kadar hareket ediyor? Önce ayrı sorulur. Farklı cevaplar gelir. Daha sonra gruplar birleştiriliyor. Cevaplar birbirine yakınlaşıyor. Sonra ikinci bir deney yapıyor. Bu sefer elimde gerçek bir denek var. Bir de yalancı denek var. Gerçek denek hiçbir şeyden haberi yok. Yalancı denek de her şeyden haberi var. Bunlara soru sorulduğunda süreç içerisinde bakmış ki gerçek deneyin cevabı gittikçe yalancı deneyin cevabına yakınlaşıyor. Sonuç dedi ki belirsiz ve bulanık bir durumda insanlar tutarlı bir akran tarafından belirlenen norma uyma eğiliminde olduklarını göstermiştir. Salomon Asch demiş ki Muzaffer demiş, senin deneyinde belirsizlik var. Acaba gün gibi açık bir durumda insanlar ne yapar? Önce bunlar hepsi gerçek denek diyelim. Ee, burada birinci çubuğumuz var. Birinci çubuğun boyu hangisine eşittir? Tabii ki C eşittir, net. Evet, gerçek kişilere sormuş, herkes C demiş. İkinci defa deney yapmış, herkes C demiş. Tamam demiş. Soru basit ve anlaşılır. Bu sefer gitmiş bunları yalancı denek yapmış. Bu da yalancı denek. Sadece bu buradaki gerçek denektir. Yalancı denekler B, B, B deyince Gerçek denek şüphelenmiş. Yoksa C değil mi diye. Ve yüzde yetmiş beş en az bir kere hata yapmış. yüzde otuz beş de sürekli hata yapmış. Soru sorduk. Neden hata yaptın? Neden yanlış cevap verdin? Demiş ki yanlış cevap verdiğimin farkındaydım. Ama dışlanmak ve alay edilmekten çekindiğim için. Bu ne demek? Normatif sosyal etki. Yani grupla aynı davranışı göstermek. Ve bazıları şey demişti. Ben soruyu anlamadım. Ben de gruba uydum. Bu da bilgisel sosyal etki diyebiliriz. Arkadaşlar, insanlar ne zaman uyma davranışı gösterir? bir. Grubun büyüklüğü önemli. iki. Ters düşmeme korkusu önemli. üç. Grupta söz birliği önemli. dört. Gruba bağlılık önemlidir. Bu uyma davranışını göz ne zaman? Bir, grubun büyüklüğü önemli. Ama dörtten sonra bir şey değiştirmiyor. Bunu bileceğiz. Ne diyeceğiz? Grubun çoğunluğu bir noktaya kadar etkili diyeceğiz. Burada bir deney var. dörtten sonra hep aynı. Ters düşme korkusu. Diğerlerinden farklı olup dışlanmak istemeyiz. Grubun kendisini sev-, grubun kendisini sevmesini ve kabul etmesini ister. Aksi durum yaşanmasın, uyma davranışını gösterir. Grupta söz birliği. Diyelim ki doğru cevap A olsun. Bunlar hepsi yalancıdır. Bu gerçek denektir. Bunlar hepsi B, B, B deyince bu gariban da B diyor. yüzde otuz beş. Ama bunlardan herhangi bir eğitim seviyesi önemli değil. Farklı bir cevap verirse bunun B deme ihtimali yüzde otuz beşten düşüyor. Gruba bağlanma. Eğer biz gruba bağlıysak uyma davranışımız daha aktif olur. Bireyselcilik arzusu nedir? Uymaları düşüktür bunlar. Böyle arzusu olan bireyler var tabi. Dikkatleri kendine çeken, kendilerine özgü giyimleri olan, ayırt edici lakaplar kullanılır, benzeri olmayan şeylere sahip olma arzusu vardır. Daha eleştiricidirler ve nazik kişilerdir bunlar. Azınlık etkisi. Şimdi biz hep çoğunluğun etkisini dile getirdik. Bazen zorlu bir azınlık yeni bir fikir ya da özgün bir bakış açısıyla çoğunluğu etkili biçimde değiştirebilir. Ne demek? Aşın deneyini düşünelim. Bunlar tabii yalancı denekler. Doğru cevap mesela bir hangisini? İşte tabii ki <clears throat> A'ya. Herkes A derken bunlar B derse ve bunların konumu iyiyse, esnek bir sunum ve stiline sahipse, mantıksal çürütmeleri iyiyse, eğer konu çoğunluk için kişisel konu değilse tabii, azınlığı etkileme dereceleri yüksekse etkiler.
Şu açık isteğe uyma işlemedi arkadaşlar. Buraya hızlı geçiyorum. Burası zaten işlemedi. Bunları siz de okumuyorsunuz. Şimdi buraya gelelim hızlı bir şekilde. Başkalarını bir isteğe uymasını sağlayan yollar nedir? dört tane. Çok basit. bir, iki, üç, dört, beş taneymiş. Bir nedir? Elini veren kolunu verir tekniği. Önce küçük sonra büyük istek tekniği de diyebilirsin. E, kendini tutarlı görme arzusundan kaynaklanır. Deney şu: güvenli sürücü kampanyasına imza toplanır. Daha sonra e, bu imza topladıkları kişilere derler ki e, sonra kapınızın önüne uyarı levhası asabilir miyiz diye. Bakmışlar ki bunu önceden yaptıkları için bu istekleri daha yüksek oranda kabul görmüştür. E, iki, ölümü göster hastalığa razı olsun tekniği. E, bir diğer ismi ayı iste yıldızlara razı olsun tekniği diyoruz. Önce büyük bir istekte bulunur, reddetsin, sonra daha uygun bir istekte bulun. Ne demek? Birinin borç iste yüz bin, vermez tabi. Sonra bin lira iste, verir. Zor tarafını sonraya sakla tekniğidir. Önce anlaşılabilir normal isteklerde bulun ve kişiyi buna uymaya razı edin. Sonra uymanın maliyetini artırıcı ayrıntıları ekleyin. Örnek, bir deney çalışması var. Katılmasını istersiniz. Sonra diyeceksin saat yedidedir. Yani de, bu deney çalışma bu deney çalışmasının e, sabah yedide olduğunu önce söylemeyeceksin. Oran yüzde elli beş katılım. E, ikinci gruba şöyle demiş: bir deney çalışması var, sabah yedide katılma, katılır mısınız diye. yüzde yirmi yedilerde kalmış. Hepsi bu kadar değil tekniği nedir? E, kalem ve uçun fiyatı yüz lira olsun. Satıcı size kalemin fiyatının yüz T L olduğunu söyler. Siz daha fiyatı indirimi düşünürken hepsi bu kadar değil, haydi size özel olarak uç da e, üzerine bedava olsun der. Yani aslında ikisinin fiyatı yüz liradır ama önce kalemi size yüze satarken ekstra da bunu verince alıyorsunuz. E, dikkatini çek tekniği, takla atan çocuk dilenci hikayemiz vardı. Neyse, otomatik reddetme davranışlarımız var. Örneğin dilenci para istediğini hemen reddederiz. E, önce dilenci mesela demiş ki Allah rızası için beş T L ver. E, yüzde yirmi üç karşılık vermiş. E, ikinci grup dilenci Allah rızası için on yedi kuruş ver demiş. yüzde otuz yedi cevap vermiş. <clears throat> Milgram'ın deneyi son. Hızlı geçiyoruz. on dakikadan fazla kayıt etmiyor bu. Ee, <clears throat> Milgram diyor ki cezanın öğrenme üzerindeki etkisi araştırılacaktır. Birinin öğretmen, birini öğrenci olarak e, kurayla seçilecek. E, kelime kartları verilir. Öğrenci hatırlama, hatırlamazsa duruma göre yanlış cevap verdiğinde sıfır ile dört yüz elli volta kadar geçen bir elektrik verilecektir. Tabi kura sahtedir. Her ikisinde de öğrenci yazıyor. Gerçek elektrik yoktur. Ee, <laughs> öğrenci yalancı denektir tabi.
<clears throat> Tabii her ikisinde öğretmen yazıyor, özür dilerim. Öğrenci diyor ki benimkinde öğrenci yazıyor. O yalancı denek olduğu için. Şimdi hafif şok veren yüzde yüzdür. E, şiddetli şok veren e, yüzde seksen sekizdir. Aşırı şiddet veren yüzde altmış beştir. E, burada tabii ki şiddeti veren kişinin e, öğrenciyle teması, yanında olması, görmesi çok önemlidir. Mesela dokunduğunda oran yüzde otuz iken e, birinin vazgeçtiğini